Demirtaş'tan Ayhan Bilgen tepkisi, cevap vermeyi gerekli görmüyorum. 5 yılı aşkın süredir tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, eski Kars Belediyesi Başkanı Ayhan Bilgen'in partiden istifası ile ilgili soruya, cevap vermek bana düşmez, gerekli de görmüyorum, yanıtını verdi. Tele1'den Fırat Yeşilçınar'ın sorularına avukatları aracılığı ile yanıt veren Demirtaş'ın açıklamaları şöyle. HDP'nin kapatılması durumunda nasıl bir yol izleyeceksiniz? HDP'nin kapatılması tam bir hukuksuzluk olur. Öyle bir kararın kesinlikle siyasi nedenlerle alındığı algısı kamuoyunda yer eder. Umarım öyle bir karar alınmaz. Bu Türkiye'nin demokratikleşme sürecini de olumsuz etkiler ve siyasete olan inancı sarsar. Ancak eş başkanlarımızın da sürekli belirttikleri gibi, siyasi yürüyüşümüz her durumda yeni yol ve yöntemlerle sürer. HDP seçmenleri demokratik siyasetten vazgeçmeyecek ve kendi alternatifini üretecektir. Kavala'nın tahliye olma ihtimali yeniden gündeme geldi. Sizin tahliyeniz söz konusu olur mu? Tahliye veya tutukluluğumuza hakimler değil saray şürekası karar veriyor. Dolayısıyla biz kimseden tahliye talep etmiyoruz. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına göre de biz siyasi rehineyiz ve siyasi amaçlarla cezaevinde tutuluyoruz. Cezaevinden tüm gücümüzle mücadelemizi sürdürüyoruz. Cumhurbaşkanlığı adaylığı açıklaması. Olası bir Cumhurbaşkanlığı seçim öncesi tahliye olursanız aday olacak mısınız? Partimiz bana hangi görevi verirse hazır olduğunu daha önce de belirtmiştim. Ancak adaylık gerçekleşir mi gerçekleşmez mi, buna günü geldiğinde HDP yönetimi karar verecektir. Seçim sürecine girilmeden isim veya adaylık yöntemlerini netleştirmek mümkün de değil, gerekli de değil diye düşünüyorum. Ayhan Bilgen geçtiğimiz günlerde istifa etti. HDP'ye dair eleştirileri oldu. Bilgen'in çıkışı ve istifasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Cevap vermek bana düşmez, gerekli de görmüyorum. Son ekonomik gelişmeleri tek kelime ile özetleyin desem ne dersiniz? Dolandırıcılık. 25. 26. dönem HDP milletvekili olan ve yerine kayyım atanan eski Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen, HDP eş başkanı olmasına eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın engellediği iddiasının doğru olup olmadığına ilişkin soruya yanıt verdi. Şunu çok net biçimde ifade edebilirim, ben hiçbir zaman HDP içerisinde hiçbir makama talip olmadım.
Ne milletvekilliği ne belediye ile ilgili talepler benden gelmedi, diyen Bilgen, bu soru ile ilgili ayrıntıya cevap vermek HDP yönetiminin takdiri olmalıdır ya da Demirtaş'ın tercihi olmalıdır, dedi. Independent Türkçe'den Can Bursalı'nın haberine göre, cezaevindeyken yaptığı paylaşımlarda partisindeki bazı kişilere ve anlayışlara karşı isim vermeden eleştirilerde bulunan Bilgen, kişisel yeteneklerin bir hegemonya kurma çabasına alet edilmesi, Türkiye siyasetindeki hastalıklı davranışlara zemin oluşturmaktadır. İfadesinin Selahattin Demirtaş'a yönelik olup olmadığına ilişkin soruya şöyle yanıt verdi. Ben siyasette kişisel hesap ve planlamalara toplumsal mücadelelerin kurban edilmemesini savunuyorum. Dolayısıyla de bu konuda en azından benim de hassas ve tutarlı davranmamam gerekiyor. Yani bir tarzı eleştiriyorum, bir anlayışı eleştiriyorum. Yani kim bu tarz ve anlayışa prim verirse, ben de olsam sonuçta bu içinde bulunduğum mücadeleye zarar verir. Başka siyasi partiler için de bunun son derece geçerli olduğunu düşünüyorum. Sözlerimin muhatabı yalnızca HDP'de siyaset yapanlar değil. Bu bir biçimde aslında siyasette büyük fedakarlık yapan, büyük çaba sarf eden ama kişisel kariyer planlaması ya da arayışı içinde olmayan kitlelerin beklentilerine sadakattir, bir etik sorumluluktur. Bu anlamda ben geçmişte yaptığım röportajlarda siyasette lider merkezli bakış açısının handikaplarına değinmiştim. Siyaseti kilitleyen, daraltan, manipüle eden boyutlarına dair sözler söylemiştim. Bugün de bunun arkasındayım. Eş genel başkan olmasında Selahattin Demirtaş'ın engel olduğu iddiasına ilişkin açıklama. Bilgen, 2018 yılındaki kongre öncesinde sizin isminiz HDP eş genel başkanlığı için konuşulmuştu ama o süreçte yaşanan tartışmadan sonra siz geri çekildiniz ve Sezai Temelli eş genel başkan oldu. O süreçte sizin eş genel başkan olmamanıza Selahattin Demirtaş'ın engel olduğu iddia edildi. Bu iddia doğru mu? O süreçte neler yaşandı? Sorusuna yanıt olarak da şu açıklamayı yaptı. Ben hiçbir zaman HDP içerisinde hiçbir makama talip olmadım. Benim kişisel duygu ya da düşüncelerimle bir şey söylemem siyasi etik açısından çok şık olmaz. Şunu çok net biçimde ifade edebilirim, ben hiçbir zaman HDP içerisinde hiçbir makama talip olmadım. Ne milletvekilliği ne belediye ile ilgili talepler benden gelmedi. Parti kurullarından, tabandan, toplumdan gelen talepler doğrultusunda ben yapabileceğime inandığım görevleri kabul ettim. Uygun bulmadıklarımda da reddettiklerim oldu.
Benim siyasetteki beklentim bir mutlaka bir koltuğa oturmak, bir makam elde etmek değil, toplumun ezberlerini, ön yargılarını aşacak açılımlar yapmak, girişimlerde bulunmak, o ezber ve ön yargıları bir kabule dönüştürmeyip buna karşı bir başka tarzda mümkün başka bir siyaset olabilir algısını inşa etmekti. %1 oy aldığınız şehirde 2007'de aday olup, 2011'de kazanacağım garanti olan bir şehirdeki teklifi reddettiğime göre, benim hesabım koltuklara endeksli şeyler değil. Bu soru ile ilgili ayrıntıya cevap vermek HDP yönetiminin takdiri olmalıdır. Eş genel başkanlık konusunda da yani çok net ifade edeyim, kişisel olarak böyle bir hesapla, böyle bir siyasi kaygı ile hiçbir zaman hareket etmedim. Kongre sonrasında da partide çalışmaya devam ettim. Sonuçta Sezai Bey bizim birlikte daha öncesinde de çalıştığımız bir arkadaşımızdı. Sonuç olarak süreç o şekilde gerçekleşti. Bu soru ile ilgili ayrıntıya cevap vermek HDP yönetiminin takdiri olmalıdır ya da Demirtaş'ın tercihi olmalıdır. Ayhan Bilgen yayınladığı istifa mektubunda toplumsal eşitlik, özgürlük ve barış mücadelesinin farklı platformlarda yürütülmesine dair duyduğu ihtiyacı, partisinden ayrılmasına gerekçe göstermişti. Bilgen, HDP'li gibi gözüken isimler tarafından sosyal medya üzerinden yürütülen iftira, hakaret ve karalama kampanyasının yapacağımız açıklamayla son bulacağını umuyor, aksi takdirde kişilik haklarımı savunmak zorunda kalacağımı bilmenizi istiyorum, ifadelerini kullanmıştı. Yeni parti sinyali. Ayhan Bilgen'in yeni bir parti kurma hazırlığında olduğu bir süre önce kamuoyuna yansımıştı. Geçen hafta Sözcü gazetesine konuşan Bilgen, daha çok demokrasi ve sosyal adalet ortak paydasında ekonomik sorunlarla özgürlüklere dair talepleri eşit yurttaşlık zemininde çözebilecek bir siyasal platformun inşası için arama toplantıları ve görüşmeler yapıyoruz, ifadelerini kullanmıştı. Bilgen, bunun bir siyasal partiye dönüşüp dönüşmeyeceğini, toplumun göstereceği ilgi ve bu tıkanmayı gören çevrelerin cesaretiyle sağlanabileceğini söylemişti.